Sevgili kardeşlerim merhaba. Hepinize bereketli olsun diyorum. Hayvancılığı yapmayan arkadaşlara da selamlar olsun yine. Onlara da işlerinde kolaylıklar, bereket diliyorum. Dışarıda müthiş bir yağmur var. Şükürler olsun. Yağmuru da gördük. Bugün sabah biraz erken geldik. Gördüğünüz gibi hayvanları bağladık. Son işlemlerini de yaptık. Evet, hepsi yemini yedi, yatıyor şu anda. Dün oksan atmıştık arkadaşlar. Hayvanların içini temizlesin diyerekten, parazit falan alsın diye varsa eğer. Hayvanlar ondan dolayı normal olarak biraz hafif bir ishal var hayvanlarda. Zaten oksanın görevi de o. Hayvanlar iyice içini temizleyip daha sağlıklı hale getirmesi için hepsine oksan attık. Oksan hap şeklinde atılıyor arkadaşlar. Dün çekim yapamadım. Yardımcımız olmadığı için mecbur birlikte attık. O yüzden oksanı atarken çekim yapamadım. Yine aynı zamanda ademin yaptık. Ademin de biliyorsunuz D vitamini desteği, yine A vitamini, D vitamini desteği, E vitamini hayvanların iskelet sistemini geliştirmesi için ademin yaptık. Ademin 50 kiloya 1 gram vuruluyor. Biz hayvanlarımız ortalama 200 kilo, 4'er gram, büyüklere 5'er gram, daha küçüklerine 3'er gram şekilde yaptık. Yağmurun sesi geliyordur size. Gerçekten özlemiştik bu yağmuru da. Havalar serinledi, soğudu. İnşallah bereketli bir yıl olur. Uzun zamandır yağmıyordu yağmurda. Hayvanlara şu an yağmur değmiyor. Kapalı üzerleri. Kışın dediğim gibi çadırla kapatacağız şu açık tarafı. Kar tipi vurmasın diyerekten. Buraya da yine hayvanlarımızı bağladık. Bunlar da gayet rahat bir şekilde yatıyorlar gördüğünüz gibi. Yemlerini de rahatça yiyorlar. Herhangi bir sorun, sıkıntı yok. Bu hayvanlar ilk defa bağlandı. Bağsız sistemde alışmışlardı. İlk defa bağladık bunları da. Şimdi yine dışarıdakileri göstereyim size.
Sürekli sorular geliyor arkadaşlar. Geçen Afrika'dan bir kardeşimiz aradı. <laughs> Abdülsamet WhatsApp'tan görüntülü aradı. Baktım kim olduğunu da bilmiyordum. Numara da yabancıydı. Telefonu açınca görüntülü aramayı siyahi bir arkadaş. Çok mutlu oldum gerçekten. Müslüman bir kardeşimiz. O da İstanbul'da 2 yıl öğrencilik yapmış. Sonra Afrika'ya dönmüş. Güney Afrika'nın bir ülkesiydi ama unuttum ismini. Orada hayvancılık yapacakmış. Bana danışmak için aramış. Türkçesi de fena değildi. Çat pat konuştuk. Tabii ona yardımcı olamadım. Şöyle olamadım. Direkt söyledim kardeşim, hani buradaki piyasayı az çok biliyoruz ama orada süt ederi nedir, etin ederi nedir, yemin maliyeti nedir, hiçbir şey bilmediğimiz için çok fazla yardımcı olamadım. Kendisine de söyledim. Piyasayı bir araştır. Et, süt fiyatları nedir, girdi maliyetleri nedir, ona göre bir hesap yap dedim. Ama her zaman ne zaman ihtiyacı olursa aramasını da söyledim. Elimden gelen yardımı yapmayı isterim. Gerçekten onun aramasına ayrı bir mutlu oldum. Allah ona da kolaylık versin. Dünyanın her yerinde insanlar rızık peşinde. Demek ki burada bir şeyler görmüş. Bu iş aklına yatmış. Beni de sürekli izlediğini söyledi. Samimiyetime güvendiğini söyledi. Allah razı olsun. Çok isterdim ona yardımcı olabilmeyi ama dediğim gibi oranın piyasası nedir ne değildir hiçbir fikrim olmadığı için çok fazla yardımcı olamadım. Nasip olur da Türkiye'de görüşme şansımız olursa, buraya dönme şansımız olursa belki bir yardımımız dokunur. Hayatın ne getireceği belli olmuyor. Kimlerle ne zaman karşılaşacağım. Şimdi arkadaşlar bana soruyorlar, inek mi yapayım? Yine Sivas'tan bir arkadaş aramıştı. İnek mi yapsam, koyun mu yapsam, dana mı yapsam? Şimdi hiçbir şey bilmeden bu işlere girmek gerçekten çok büyük risk arkadaşlar. Bir tecrübe olması gerekiyor az çok. Yani tecrübe olmasa bile bir düzen olması gerekiyor. Şimdi 100 bin lira gibi parayla bu işe başlanılmaz sıfırdan. Hani ahırın vardır, yerin vardır, alırsın 3-5 inek. Onunla başlayabilirsin ama başka hiçbir elinde sermaye olmadan, bir düzenin yerin olmadan bu işlere girmek büyük risk. Onun adına yapabileceğimiz işi yapalım. Bu işten anlıyorsak, bir düzenimiz, yerimiz varsa o şekilde başlayalım. Yoksa düzen olmadan, yer olmadan, tecrübe olmadan kısıtlı bir parayla bu işlere başlamak insanı yorar. Umarım sesim iyi geliyordur. Saca sürekli yağmur yağdığı için şiddetli bir şekilde.
Sesim biraz yetersiz gelebilir. O yüzden kusura bakmayın. Ben bu işe başlayacak arkadaşlara, tecrübesi olmayanlara şunu öneriyorum. Bana soruyorlar 10 tane inek mi alsam, 10 tane dana mı alsam? Bence şu yapılabilir. Eğer satılabilirse süt ki az bir miktarda inekle, yani 3 tane 4 tane inek alıp az çok tecrübe kazanıp yanına da 5-6 tane kurbanlık bağlayıp o şekilde başlamak en mantıklısı. Çünkü birden ineğe girdiğinde inekten sadece süt elde edebileceksin. Eline uzun vadede bir toplu para geçmeyeceği için bu seni sıkıntıya sokacaktır. 10 hayvanlık paran varsa bunun 3'ünü 4'ünü ineğe bağlayıp 7'sini de kurbanlığa bağlarsan veya besilik dana alırsan bence daha mantıklı olur. Çünkü en azından bir 6 ay sonra 8 ay sonra cebine bir toplu para girer besilerden veya kurbanlıklardan. O da seni rahatlatır. Yoksa sadece inekle götürme şansın oldukça zayıf. O yüzden onu söylüyorum. Yapabilirseniz 3-4 tane inek, yanında da yine bir 5-6 tane dana veya kurbanlık bağlarsanız sizin için daha karlı olacağını düşünüyorum açıkçası. Çünkü uzun vadede para kazanmazsan sıkıntı. İnekten randımanlı bir şekilde sütü alıp alamayacağın bir risk. Buzağları sağlam alıp alamayacağın o da büyük bir risk. Onun adına bu işlerden para kazanmak istiyorsan, yani tecrüben yoksa eğer, paran da kısıtlıysa yarı yarıya yapın derim. 3 inek, 5 inek, yanına da 3-5 tane dana bağlanması bence en mantıklısı. Ki yani daraldığında veya bir peşin para lazım olduğunda elindeki danayı, kesimlik danayı paraya çevirmek, nakite çevirmek daha kolay oluyor. İneğini satarsan sıkıntı. Çünkü inek sürekli üreten bir hayvan. Sürekli üreten ve para kazandıran bir hayvanı satmak da bence çok mantıklı değil. Ki aldığın fiyatlara satmak da kolay değil. Çünkü damızlık hayvan alıyorsun. Damızlık hayvanı uzun vadede alıyorsun. O açıdan danayı elden çıkarması daha kolay oluyor arkadaşlar. Bu sebeple bütün paranızı ineğe değil de yanında mutlaka 3-5 tane dana bağlayın ki ileride sıkıntıya düşmeyin. Hayvanlarınızın bakımını güzel yapın. Takibini güzel yapın. Hasta etmeyin. Hastalandıktan sonra onu tekrar sağlığına kavuşturmak zor bir iş. Çünkü veteriner masrafı da ayrı bir masraf. İşi o noktaya getirmemeye bakın.
Çünkü bir hayvanı kaybetmek veya bir hayvandan zarar etmek insanı psikolojik olaraktan gerçekten yıpratıyor. Bu yıpranmayı yaşamama adına çok dikkatli olmak gerekiyor. Allah herkesin gönlüne göre versin. Yağmurun sesi hakikaten bir güzel geliyor. Özlemişiz yağmur sesini. İnşallah bereket getirir. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere inşallah.